Selamun Aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yakındır sonsuz özgürlüğün, yakındır ey miracın anahtarı. Daha yürümeyi öğrenmeden ölmeyi öğrenen bebeklerin şehri Gazze. Sağ yanımda Mekke, sol yanımda Medine, üzerinde bir tül gibi Kudüs vardır. Kudüs işgal altındayken ben nasıl güleyim diyen Selahaddin Eyyubi'nin şehri Kudüs. Büyükçekmecemizin birbirinden kıymetli S T K başkanları, sivil toplum kuruluş temsilcileri, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlemizin ve bütün inananların üzerine olsun. Kıymetli dostlar, malum hepimizin içini yaralayan ve bizleri derinden üzen yeryüzünün en mahzun beldesi Kudüs'ümüz yine terör devleti İsrail tarafından bu yılda müminlerin en önemli günü olan Kadir Gecemizde işgal edildi ve yüzlerce Filistinli kardeşimiz yaralandı ve Mescid-i Aksa'nın içerisinde bulunan Kıble Mescidi ateşe verildi. Malum Kudüs Müslümanların en önemli merkezlerinden bir tanesi. Kudüs yaklaşık binlerce, üç bin yıllık tarihiyle binlerce medeniyete, yüzlerce dine ev sahipliği yapmış ve uğrunda savaşlar verilmiş ve Müslümanların hakimiyetindeyken Kudüs, sulh ve selamet içerisindeyken bugün İsrail mezalimi altında inim inim inlemektedir. Terör devleti Siyonist İsrail on dokuzuncu yüzyıldan itibaren ortaya koyduğu planlarını adım adım uygulamıştır. Yıllardır sinsi bir şekilde yasa dışı, hukuksuz yollarla demografik yapıyı değiştirerek Müslümanları tamamen Kudüs'ten yok etmenin peşindedir. Bugün de yine Kudüs'teki Şeyh Cerrah Mahallesi'nde Filistinlilerin evlerini zorla gasp etmekte, hatta tabiri caizse evlerini çalmaktadır. Allah bize de nasip etti, biz de gittik Kudüs'ü gördük arkadaşlar. Orada Filistinli kardeşlerimizin bize söylediği şuydu: İki gün evimizde ışık yanmasa, ertesi gün evimize geldiğimizde bir İsrail ailesini buluyoruz. Şikayet ettiğimizde apar topar Hapse atılıyoruz, bir daha da haber alınmıyor diye evlerini terk edememişlerini söylemişlerdir.
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Hiçbir kutsala, dine, inanca saygısı olmayan İsrail her yıl aynı şekilde Kadir Gecesi'nde ve bayram gününde Müslümanların gününü, gününü zehir etmektedir. Maalesef terör devleti İsrail'in bu hukuksuz ve zalimce tavrına karşı halkının büyük çoğunluğu Müslümanların oluşturduğu birkaç devlet başkanının dışında maalesef ciddi şekilde tepki gösteren devlet de yoktur. Ancak bizi sevindiren şudur ki dünyanın dört bir tarafında halklar sokaklara inmiş ve zalim terör devleti İsrail'e haykırmaktadır. Bizler de Büyükçekmece'den zalim ve terör devleti İsrail'e şöyle haykırıyoruz. Ey İsrail, ey insanlık, Kudüs sadece Arapların, sadece Filistinlilerin, sadece Müslümanların değil, tüm insanlığın ortak mirasıdır. Kudüs bizim için sadece bir coğrafi mesele değildir. Kudüs İslami ve imani meselemizdir. Zulüm kime yapılırsa, kimden gelirse gelsin karşısında durmak boynumuzun borcudur. Ancak kıymetli dostlar, son dönemlerde maalesef İsrail'in de desteklediği işte o Arapların iç meselesi, Filistinlilerin iç meselesi, iç meselesi diye bizleri Filistin ve Kudüs meselesinden uzak tutmaya çalışıyorlar. Sakın bu oyunlara gelmeyelim. Çünkü Kudüs'ü biz altı yüz yıl Osmanlılar olarak bizim hakimiyetimizde kaldı. Biz oradayken Kudüs'te hiç kimsenin burnu kanamıyordu. Ne zaman ki Osmanlı oradan çıktı, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler geldi. Orada zulüm başladı. Orada çocuk ölümleri başladı. Dolayısıyla bizler her zaman için Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak ve oranın hamiliğini yapmak durumundayız. Bugün de yine elhamdülillah dünyada bakıyoruz ki en fazla ses yine bizim ülkemizden ve devlet başkanımızdan, hükümetimizden, devlet büyüklerimizden, ülke olarak komple halklarımızdan geliyor. Kıymetli dostlar, fazla uzatmayacağım. Filistin'den gelen kardeşlerimiz var. Ancak şöyle birkaç konuyu ifade etmek istiyorum. Siyonist İsrail'in meselesi sadece Kudüs değil. Çünkü İsrail'in Arz-ı Mev'ud diye bir planı var. Bu planı önümüzdeki yıllarda, belki on yılda, yüz yılda faaliyete geçirecek ve bugün mesele Kudüs diyenler, bizi ilgilendirmez diyenler, yarın İsrail Arz-ı Mev'ud hayata geçirdiğinde biliyorsunuz bizim ülkemizden de Kapadokya'ya kadar İsrail kendi sınırları, Büyük İsrail kendi sınırları içerisinde gösteriyor. Haliyle dün belki yüz yıl önce Filistinlilere söyleseydiler Sizin torunlarınızı İsrail diye bir devlet kurulacak ve sizi burada öldürecekler, evlerinden edecekler deselerdi, belki o zamanlı Filistinli dedeler güler geçerdi. Bugün de bize gülüp geçiliyor ama İsrail etrafımızda görüyorsunuz bir ateş çemberi oluşturdu ve ülkelerin içini boşaltarak şu anda tek hedef Türkiye, tek hedef Türkiye'yi bölmek ve Türkiye'nin bölünmesiyle birlikte bugün Filistinlerin yaşadığı zulmü aynen bizim ülkemizde ve etrafımızda da göstermek istiyor. Dolayısıyla biz sadece Filistin'e, sadece Kudüs'e, sadece Mescid-i Aksa'ya değil, aynı zamanda ülkemizin ve milli birlik beraberliğimizin geleceğine de sahip çıkıyoruz. Dolayısıyla hiçbir kimse sahip çıkmasa da, tüm dünya liderleri akan kana kayıtsız kalsa da, tüm dünya mazlumları terk etse de, yapılan işgali ve saldırıları görmezden gelse de, tüm Müslüman devletleri üç maymun oynasa da bizler ne Mescid-i Aksa'ya ne de Kudüs'e sırtımızı dönmeyeceğiz. Bizler Filistinli kardeşlerimizi asla ve asla kendi kaderine terk etmeyeceğiz. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi gücümüz yetiyorsa elimizde, yetmiyorsa dilimizde, ona da gücümüz yetmiyorsa kalbimizde buğz ederek biz Mescid-i Aksa'nın ve Kudüs'ün yanında olacağız inşallah. Bu duygularla sizleri selamlarken bizlere Kudüs sevgisini, Mescid-i Aksa sevgisini açıklayan, aşılayan, öğreten bir büyüğümüzün ifadesi, bir gün gelecek İsrail'e öyle bir tokat atacağız ki bütün hayatı gözlerinin önünden Gazze şeridi gibi geçecek. Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Kudüs bizim için Peygamber Efendimizin emaneti. Selahaddin Eyyubi'nin rüyası, Kanuni'nin mirası, Abdülhamid'in davası, Necmettin Erbakan hocamızın mücadelesidir. Sözlerimi bir şiirle bitiriyorum. Dua etmeli elbet Kudüs için. Hem de öyle bir dua ki unutulmuş dillerin unutulmuş kelimeleriyle. Ama bir fark olmalı bu sefer. Açılmış değil, sımsıkı yumruk müminin elleriyle. Vermeli yürekten Kudüs yoluna, maldan, candan ne gerekirse bir el cepte, bir el taşın altında olmalı. Artık Filistinli çocukların üzerine bombalar değil, güneşler doğmalı. Ve son sözü söylemeli Kudüs'e dair. Eğer zafer İslam'ın olacaksa mutlak kurtulmalı Mescid-i Aksa. Yol uzun, ağırdır büyük. Ne var ki Allah bir, Allah büyük.
Hepinize gönülden yürekten teşekkür ediyorum. Rabbim katıldığınız için, destek olduğunuz için, bunu organize eden, burada emeği bulunan bütün kardeşlerimize biz de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim inşallah Kudüs'ümüzün özgür olduğu, Mescid-i Aksa'mızın kurtulduğu günleri bizlere nasip eylesin. Yedi tane tünel açmışlar Mescid-i Aksa'nın. Burada içimizde giden arkadaşlarımız var. Biz tünelin bir tanesine girdik. İnanın beş tane kamyonu yan yana koysanız yan yana gidecek şekilde kocaman tüneller açılmış. Amaçları Süleyman Mabedi'ni yıkıp yerine kendi mabetlerini inşa etmek. Rabbim inşallah onlara bu fırsatı vermesin. Rabbim inşallah bizlere şuur versin. Rabbim inşallah Mescid-i Aksa'nın da fethini bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.